Selam arkadaşlar. Bugün şöyle bir video çekmek istiyorum. Saç bakım yağı. Yani bu kanalda önceliğim biyografimde de belirttiğim gibi yapmadığım şeyleri yapmak. Tekrara da düşebilirim. Böyle bir yolculuğa çıktım. Nasıl olacak ben de merak ediyorum. Bugünkü e, bakım yağı kullanacağız birlikte. Yani günlük hayatımda kullandığım rutin ürünleri burada da video çekip atmayı düşünüyorum. E, saçlarıma bakım yapmayı düşünüyorum. Çünkü uzun bir süre önce açmıştım. Epey bir renklendi. Turunculaşma falan da var ama kıyamıyorum, boyayamıyorum. Bir süre bakım yapmayı düşünüyorum. Daha sonra boyama işlemlerini de buradan yapmayı düşünüyorum. Dilerseniz birlikte yağlama işlemine geçelim. Ama önce bir saçlarımızı tarayalım. Saçlarımın boyunu falan göstereyim, tarayayım. Bundan bir yıl herhalde oldu diye düşünüyorum. Yani bir yıl önce kuaförde açtığım dört ton, yani dört kez açtığım saçlarım platin oldu. Kendim şurayı evde açmıştım. Gördüğünüz gibi biraz daha böyle dore bir renk. Diplerim zaten siyah. Ve bakım yapıp hani uzatmayı düşünüyorum. Boyama işlemlerini de birlikte yaparız. Şimdi önce biraz saçlarımı açayım ucundan. Normal yağlama işlemlerini daha önce de yapıyordum. Şu anda da yani devam edeceğim. Çok fazla uzatmayı düşünmüyorum. Bir karış şöyle bir uza, uzasa boyu. Eskiden çok uzundu bu arada saçlarım, belime geliyordu, siyahtı. Ben saçlarımı e, açtırdım, maviye boyadım. Daha sonra kızıla boyadım. Kahve tonlarına bir dönüşüm oldu. Sonra tekrar siyah, tekrar sarıya döndüm. Ve boyları şu anda, yani boyu şu şekilde <laughs> gördüğünüz gür saçlarım var bu arada. Kalın telli. Yani işte bakımlarla destekliyorum. Yani tonunu seviyorum. Ama işte dipten siyah çıktığı için ve yani dört kez açtım. Çok yıprandı arkadaşlar, öyle böyle değil. Kim olsa kuaförde açtırdım bu arada. Yani kuaförüm dedi muhtemelen kim olsa dedi kel kalırdı. Çok iyi bakmışsın dedi saçlarına. Gerçekten de bakıyorum yani. Evet, şimdi yağ karışımı yapacağım. Her çeşit yağ var bende. Ama ayrı ayrı kullanıp böyle kısa kısa videolar atmayı düşünüyorum.
Burada hazırlamıştım video çekmeden önce bu arada. Bu Hindistan cevizi yağı arkadaşlar. Ben şimdi bunun içine biraz da biberiye yağı ekleyeceğim. Normalde mesela sadece zeytinyağı kullanıyorum. Biberiye yağı kullanıyorum. Çok çeşit yağ var bende, karıştırıp da kullanıyorum. Bunlar hep birlikte ilerleyen zamanlarda çektiğim videolarda göreceksiniz arkadaşlar. Bu aparatta da bu arada çok kolay oluyor. Ben daha önce fıs fıs falan kullanıyordum. Bu daha kullanışlı oluyor benim için. Şöyle alayım şunu şuradan. Şunu şuraya koyayım. Şöyle görün diye. Yeterli bu kadar. Bunu bir kez değil iki kez de kullanabiliriz bu arada. Ay ellerim titriyor. <laughs> İlk defa video çekiyorum bu arada. Yani biliyorsunuz yeni başlıyorum. <laughs> Evet, şimdi saçlarımızı taradık. Ne yapıyoruz? Geriye atıyorum. Daha kolay diplere özellikle yedirmek için. Şimdi başlıyorum. Evet. Yani normalde ben aynadan bakarak yapıyordum. İşte video çekince bilmiyorum, <laughs> biraz daha şöyle zor oldu diyebilirim. Bayağı iyi gidiyor. Oh. Ama her yerine dağılıyor arkadaşlar. Hiç merak etmeyin, yani bu aparatı kullanmayan yoktur diye düşünüyorum. Epey de kolay oluyor. Ürünü hemen hemen her yerine yedirdim. Şimdi bunu sürdükten sonra bir beş dakika kadar masaj yapıyorum. Bu arada ben masajı yaptıktan sonra birazdan göstereceğim. Çöp poşeti geçiriyorum kafama. <laughs> Bunu alıyorum bu arada. <laughs> Bilginiz olsun. Ve içinde ısıyla etkileşim yapmasını sağlıyorum. Evet. Yağımız bitti gördüğünüz gibi. Şimdi bunu buraya bırakıyorum. Hah. Şimdi bir dakika kadar şöyle her yere iyice bir yediriyorum.
Gördüğünüz gibi ellerim hep yağ. Bu arada <laughs> çok sıcak hava. Gündüz daha sıcaktı, otuz yedi derece falan. Bunu böyle silkeler gibi yapıyorum. Kan akışı hızlansın diye. Evet. Şimdi kalanı da ellerimde uçlarına yediriyorum şu şekilde. Yani ilk defa video çektiğim için bilmiyorum artık. Olduğu kadar <laughs> yapabileceğim bir şey yok. Şimdi ben üstüne bir de bone takıyorum arkadaşlar. Çöp poşetini geçirdikten sonra böyle hatta kışın taktığımız bereler oluyor ya. Evet, kışın taktığımız bereler oluyor. Onu da bir güzel böyle üstüne geçiriyorum o geçirdiğim çöp poşetinin. Efendime söyleyeyim üstüne bir güzel terliyor. Bunu gün içinde iş yerinde de yapıyorum. beş saat bekletiyorum. İş yerinde yıkanacağımız yer olduğu için yıkanıyorum da aynı zamanda. Evde olduğu zaman da yani gece yapıyorum bu saatlerde akşam. Yatıyorum üstüne, sabah kalkıp yıkıyorum. Daha verimli oluyor. Saçlarımı mesela iki ayda bir e, siyaha boyadığım dönemde uzama boyu olarak hani saçım daha iyi verim alıyordum. Yani açıcılı saç biraz geç uzuyor ve çok bakım istiyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Sarı bir aşkım böyle geldi. Hani sarıya bulaşmayın diyemiyorum. Sarı da bir aşk sonuçta. Bu bir sevgi, bir tutku. Çünkü bir kere açınca daha da açmak istiyorsun rengini. Benim de öyle oldu yani. Ve gördüğünüz gibi diplerim simsiyah, kaşlarım simsiyah, kirpiklerim simsiyah. Ama bir şekilde yakıştırmayı başardım. Ki ben yapmadan önce çoğu kişi hani yapma Feride, işte sen esmersin olmaz, güzel olmaz. Oldu ya, ben seviyorum. Denemekten yanayım her şeye. Yani şu kanalı açmamın sebebi de zamanında özellikle mesela ergenlik döneminde yapamadığım ya da o süreci atlattıktan sonra içimde kalan ne varsa hepsini burada yapmak istiyorum. Şimdi çöp poşetimizi bone de alabilirdim ama çöp poşeti en azından hani yastığa falan bulaştırmıyor. Kullandım, denendi yani daha önce. Çöp poşetini geçireceğim. Ondan sonra üstüne Bereyi getirmişim. Ben evet. Çöp poşeti arkadaşlar. Şimdi bunu bir güzel kafamıza şöyle geçiriyoruz efendime söyleyeyim. Hiç hava kalmayacak şekilde. Ben şöyle kulağımın arkasına alınca uyurken daha bir rahat ediyorum. Evet. Tamam. Şimdi bunu buldum. Kışlık bere de kullanıyorum bu arada. Bunu buldum diye bunu geçiriyorum şu anda. Evet. İşte bu kadar arkadaşlar. Şimdi uyuyacağız, yatacağız, kalkacağız. Duşumuzu alacağız. Ve gün gün saçlarımızın uzadığını büyük bir sevinçle göreceğiz birlikte. Buraya kadar. Teşekkürler.